Evet, yeniden bir aradayız. Hoş geldiniz. Bugün şöyle otururken dedim ki aslında, dedim bayağıdır video çekmiyorsun çünkü sıcaktan hiçbir şey yapmıyorum, yapamıyorum. Hani ev işlerini bile doğru dürüst adam akıllı yapamıyorum. Şöyle hani Fethiye'ye gittiğimizde olsun, buradan olsun, e, internetten olsun bir şeyler aldım. Yani kitap, kaynak, e, işte kalemdir, defterdir bir şeyler aldım. Onlara dedim ki niye göstermiyorum? Çünkü size göstermeyince bir şey eksik kalıyor bende. Artık yıllardır hani Instagram'da oldum, iki yıldır da aşağı yukarı burada olduğumdan dolayı bir şeyler alınca göstermek insan istiyor. Ee, hem çünkü ben kendim de hep söylüyorum, seyretmeyi de çok seviyorum, almayı da çok seviyorum. O yüzden sizlere de belki bir motive ve iki dakikalık eğlence olur diye göstermek istedim. Önce aldığım kitapları göstereceğim. Biz bir beş günlüğüne İbo'yla Fethiye'ye gitmiştik. Orada ilk aradığım şey dışarı gezmeye çıktım. Hatta gelmeden bir gün önceydi galiba. Ee, dedim buralarda da bir sahaf vardır belki. Çok güzel kırtasiyeler var. Kocaman kocaman. Hani güya Aydın üniversite şehri, okul şehri ama burada o kadar güzel ve çok büyük kırtasiye bulamazsınız. Yok yani, hiçbir şey yok. Çok güzel kırtasiyeler buldum. E, girdim hani hepsini doya doya dolaşamadım. Vakit kısıtlıydı. İbo yoruldu, sıkıldı. Ama ben e, dolaştım. Hem oradan aldıklarımı göstereceğim ama sahaftan üç dört tane kitap aldık böyle. İlk onları göstereceğim. Bir de normal kitapçıdan aldıklarımı onları göstereceğim. Şöyle e, sahaftan aldım. İbo şunu aldı. Bu, bu ara bir tarih kitabına taktı. Bunlar göstereceklerim ikinci el. E, tarihi değiştiren liderler. Ali Çimen'inmiş. Bilmiyorum. Fiyatlarını çok hatırlamıyorum. Hepsine toptan bir fiyat ödedik gerçekten. O yüzden bir şey diyemeyeceğim. Bunu İbo kendine aldı, okuyacakmış. E, şu arada Halil İnalcık'ın e, setlerini yapmaya çalışıyor. Sipariş verecek. Bir de Jack London hastası biliyorsunuz. Onu görünce almak istedi. John Barleycorn. Bunun şu an satışı çoğu yerde yok. Orada da hem birinci basım görünce dayanamadı, aldı. E, Jack London'ı seviyorum dedi. Okuyacağım bütün kitaplarını dedi. Ve ben de iki tane kitap aldım kendime. Şunu görünce yirmi liraydı sanırım. Emin değilim ama büyük ihtimalle. Yine Metis'ten eski basım. Murathan Mungan'ın Yüksek Topuklar. Bu kitap çok beğenilen bir kitap. Çok e, sevildiğini biliyorum. Çok etkili bir kitap olduğunu, etkileyici bir kitap olduğunu biliyorum. O yüzden bunu okumak istedim, almak istedim. Şu an satışı yani elli lira civarında diye biliyorum. Çünkü hem bayağı kalın bir kitap hem Metis. E, bunu aslında çok kısa bir sürede okumak istiyorum. Çok bekletmek istemiyorum. Bir de Malina'yı aldım. Bunun satışı var mı yok mu çok bilmiyorum. Bayağı yeni. Hani çok e, yıpranmamış. Bunu da on liraya mı ne galiba geldi. Çok emin değilim. E, bu da yine arkasını okudum. Birkaç sayfada orada otururken okudum. Yine bir savaş temalı galiba. Çok emin değilim ama ne çok etkileyici. Hatta okunması gereken bin bir kitap arasında yer alıyor. Bunu da geçen Sıla'ya gittiğimde Sıla Kitabevi'nden normal sıfır olarak aldım. Bu da on dört liraya falan geldi galiba. on altı lira etiket fiyatı. Yine boyalı peçe bir e, kadın hikayesi. Şu sıralar biliyorsunuz yani artık kadın, hayvan, çocuk Çok sinirleniyorum, o konulara girmek istemiyorum. Ee, ağzımın ayarını tutturamam diye. Neyse. Ee, bunu da okumak istiyorum. Hakkındaki yorumlar bayağı iyiydi. Bu defterler değişik zamanlarda alınmış. Ee, geniş zamana yayılmış. Bu Haziran'dan bu yana alınmış defterler. Şu, bundan iki tane var bende biliyorsunuz. Ee, çok da seviyorum bunu gerçekten. Ben böyle kare defterleri çok seviyorum. Ben dikdörtgen hiç sevmiyorum. Kare çok seviyorum. Bu yirmi lira zaten D N R'larda var. İçi de şöyle. Ne olarak kullanacağım hakkında şu an için bir fikrim yok ama buluruz, sorun değil. Ee, yine bunu da D N R'dan aldım. yirmi beş lira Gıpta'nın bu flexilerden notepad. Hatta ilk sayfasını doldurdum bile. Ben Ivory'yi beyazdan daha çok seviyorum yaprak rengi olarak. Koparması kolay, hani yırtması ve hmm, flex dediğim gibi gerçekten çok seviyorum. Kareleri gayet güzel. Bunu hani şey dersleri dinlerken not alabilirim diye düşünerek aldım ama daha emin değilim. Çok oturtturmadım. E, şu ikisini de bir kırtasiye bulmuştum yol üstünde hastaneden çıktığımda. Oradan aldım. Bu da yine Keskin Color'ın. E, bu da çok güzel. Kediye dayanamayıp aldım. Çok tatlı duruyor. Aslında kedilerden <laughs> çok haz etmem ama, e, bu da yine çok güzel ama kağıdı biraz saman kağıdı gibi yani. Çok hoşuma gitmedi. O yüzden bunu böyle belki not defteri olarak kullanabilirim. Gayet güzel. Bu da yirmi iki lira mı yirmi beş lira mı öyle bir şeydi. Ve bir de şu defteri aldım oradan. Yani bunları açtım zaten, paylaşmıştım muhtemelen Instagram'da da şimdi göstereyim istedim. Bu da yine Ivory çizgili, e, tarih şey var, yaprak yani kağıt harika harika harika, bayıldım. Bunu bilmiyorum. Yani ne olarak kullanacağım hakkında şu an bir fikrim yok. Hepsine ben bulurum bir şeyler. Şu benim biliyorsunuz tarih defterim. Bunu, e, ders çalışma şeylerimde siz de sormuştunuz. Ha, içinde kağıt şeylerim kalmış. Bu Keskin Color'ın defterlerini buldukça alacağım. Gerçekten alacağım. Ben bunları her halükarda kullanırım. Gerçekten çok seviyorum. Bunu yine tarih yapacağım. Ee, geçen seneki tarih defterim de var ama baştan full özet çıkaracağım. Bunun ne olarak kullanacağı belli yani kesin. Hatta şimdi okullar açılırken yine bunlar, e, D N R'da ortalığa düşer. yirmi lira on dokuz doksana aldım. Birkaç rengi daha var. Kırmızısı, bordosu falan da var. Bulursam ondan da alacağım. Çok seviyorum. Ve yine şunu da D N R'dan aldım. Bu da on iki lira mıydı? dokuz doksanda. dokuz doksanda. Dışına hayran oldum. İlla ki girince bir şey almak zorundayım çünkü. Bu da çizgili. Normalde kareli olmasını tercih ederdim ama yine bu da karemsi bir defter. Hani çok dikdörtgen değil. Ee, buna ne yapacağımı buldum ama şimdi <laughs> söylemeyeceğim.
Çok uzatmak istemiyorum. Ve geçen haftada en son e, işte foruma gittiğimizde D N R'da bir tane böyle elimin altında sürekli çantada bulunsun ve hani o an işte şunlar şunlar yapılacak deyip ben hani ev işini yaparken de böyle yapıyordum. Hep çantamda bir defter olur ve ben işte şunu yapacağım, bunu yapacağım, şu iş var. Yaptıkça da üstünü çizer, ne yapacağımı bilirdim. O yüzden planlamayı çok seviyorum. Elimin altında şöyle sert kapaklı bir defter hep olsun istiyorum. Kareli olduğunu, jelatinliydi bu, açtım. E, Gıpta'nın kareli olduğunu görünce hemen aldım. Bu da yirmi liraydı. on sekiz doksandı galiba. on sekiz doksandı. İçi çok güzel. Gerçekten çok güzel. Ben kareli çok seviyorum. Yine yanları perforeli diyorlar galiba. Yırtması çok kolay. Tarih vesaire. Ee, bir sürü amaçla kullanabilirsiniz. Burada da kalem takma yeri de var. Harika. D N R'dan aldım. Bu, e, K P S S kitaplarında yüzde otuz beş indirim vardı. Bu yirmi liraya geldi yanlış hatırlamıyorsam. Tarih video ders notları. Ben Ramazan Yetkin'den dinliyorum genelde ve Mehmet Celal Özyıldız'dan dinliyorum tarihi. Ee, hem elimin altında notlarım olsun, bunu özet çıkarırken, deftere geçirirken çok faydası olacağını düşündüm. İndirimde görmüşken aldım. Normalde konu anlatımlı kitap istemiyorum artık. Fazlasıyla var. Ee, şunu da geçen gün Sıla'dan aldım. Bu da on lira. Felsefe A Y T Soru Bankası. Felsefe grubu, psikoloji, sosyoloji, mantık. Bunu hem, e, yani ufak tefek bilgiler var ama daha ziyade soru bankası. Bu da bir soru bankam olsun. Çünkü bu sene gerçekten artık felsefe grubunu yani on iki sorudan en kötü bir dokuz on net yapmak istiyorum. Bunda, e, konu anlatımı yok. Bunu da beş liraya aldım. E, konu anlatımı yok bende hiç. Felsefe grubunun. O yüzden konu anlatımı aldım. Konu anlatımı almayacağım dedim ama hani coğrafya, tarih, edebiyat, Türkçe vesaire onları da almayacağım ama burada hani soru bankam olduğunu ama konu anlatımı hiç kitabım olmadığını fark ettim. Limit'in el kitaplarında da felsefe var, A Y T, T Y T ama, e, psikoloji, sosyoloji, mantık yok. O yüzden buradan da hem özet çıkarırım hem, e, konuları kavrarım diye iyi olacağını düşündüm. E, bir de o gittiğimde şöyle bir şey buldum. Bunun bir sürü derslerini daha gördüm sonrasında. Şu biyolojiyi aldım. Bu sene biliyorsunuz T Y T'den, e, fizikten uzak duracağım ama matematik, biyoloji ve kimya istiyorum. Özellikle hani matematikle biyoloji kesin. Kimyaya bakacağım şöyle bir yapabilir miyim diye. E, çok güzel cep kitabı. Hani bunları oğlanı da düşünerek alıyorum zaten. O da işine yarayacak. Zaten bütün dokuzuncu sınıf Y G S olduğu için konuları var içinde. Onun da işine yarayacağını düşünüyorum. Kuşe kağıdı çok güzel. Bunu da beş liraya aldım. Bayağı kalın bir kitap. Ve son olarak da biyoloji konu anlatımı. Murat, Murat, Murat yayınlarıydı. Muba yayınları. Murat zaten yayınları diye geçiyor. Onun altında. Ee, biyoloji bu konu anlatım kitabını aldım. Bunu yirmi dokuz liraya aldım. Çok güzel. Hani boyutu o kadar güzel ki hani limitten büyük, normal kitaptan küçük, tam orta bir ebadı var. Çok güzel gerçekten. Bununla yatıp kalkıyorum ve hani okuyorum. Biyoloji biliyorsunuz biraz daha hani sözele kayan, daha ezber isteyen, böyle not alma isteyen bir ders. O yüzden severek yapacağımı düşünüyorum. En azından altı soru var. dört beş tane yapsak fena mı olur?
Evet, gelelim son aldıklarıma. Bunları önce şuradan göstereyim. Buradaki kırtasiyeden aldım. Şunları gördükçe işte elimden geldiğince almaya çalışıyorum. Kendime doğru yapmasaydım iyiydi. Şu üç rengi gözüme çarptı son çıkanlardan. Bunları aldım. Bunlar not çıkarken çok işime yarayacak. Bir de şu Serve'nin bu likit, şöyle görünüyor mu bilmiyorum, likit kalemi. Bu da çok hoşuma gitti. Kuruması için birkaç saniye beklemeniz yeterli. Şöyle gayet güzel. Bayağı renkleri de var. Bu dokuz lira mıydı, sekiz lira mıydı, öyle bir şeydi. Beğendim ama artık hani almam fosforlu kalem. Bana şu an sadece not çıkaracak kalem lazım. Ee, bir de o kırtasiyede düşmeseydi iyiydi. Şu, e, zebra sarasalar tek tek, internette tek tek satılmıyor biliyorsunuz. Şöyle görünce alıyorum. Bunlar da yeter artık. Hani biterse ihtiyacım olursa alırım. Şöyle dört rengini aldım. Lacivert, yeşil, kahverengi ve mor. Birkaç tane rengi daha var bende. Bunları da yine not alırken, başlık vesaire yazarken kullanacağım. Gerçekten çok güzeller. Çok çok güzeller. Gelelim son iki parçamıza. Bunlar da Fethiye hatırası. İşte girdiğim kırtasiyelerde dedim ya, çok güzeldiler. Birini bir kırtasiyeden, birini bir kırtasiyeden aldım. Bir de konuşabilsem. Şu stabilolar, yani orada her çeşit vardı. Yani ben burada görmediğim için köyde in-, indim şehre hesabı. Görünce atlıyorum. Her şey var orada. Yani o Instagram'da gördüğümüz vesaire. Beş buçuk liraydı. Şaka gibi bizim burada on liraya satılıyor. On buçuk liraya satılıyor adet olarak. Beş buçuk liraydı. Üç tane aldım. Hatta keşke alabilseydim böyle beş altı tane daha ama dedim Esra aç gözlük yapma yeter. Şöyle renkleri gözüküyor mu bilmiyorum. Açık pembe, bordo ve siyah. Bulunca aldım. Ve bir de canım canım çok mutluyum gerçekten. Bunu girdiğim kırtasiyede direkt karşıda görünce ve açılış şerefine de yüzde otuz beş indirimle yirmi yedi liraya aldım bu Staedtler Fine Liner. Ah. E, altılı bu şey Triplus Natural. Bunda vardı indirim. Ben de bunu aldım. Hani çok önemli değil. Dediğim gibi yazı yazarak not alırken kullanacağım için çok fosforlu, absürt renklere gerek yok. Renkleri şöyle görülüyordur muhtemelen. Daha bunları denemedim bile. Bol bol göreceğiz zaten bütün sene ders çalışırken. O yüzden şu an çok tek tek açıp göstermek istemiyorum. Zaten kapıyı kapattım erimeyeyim, şey ses gelmesin ama eriyeceğim. O dereceyim. Umarım yani şu ana kadar toplayabildiklerim, aldıklarım bunlardı. Umarım keyifle beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Ee, bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Muhtemelen iki hafta falan sesim çıkmaz. <laughs> Şu tatil videosunu editleyemedim. Onda kararsızım hani editleyip koyup koymama konusunda. Ama onun dışında e, ben de çalışmaya başlamadım.
Ee, çalışamıyorum. Çok sıcak. Bu sıcakta hani ev düzeni alt üst olmuş durumda. Herkes bir yerde yatıyor. Herkes gece geç yatıyor, sabah geç kalkıyor. Evi istediğim gibi düzen kuramadım. İnşallah her şey yolunda gider ve okullar açılır ama zor gözüküyor. Siz de farkındasınızdır. O yüzden hani bir düzen kuramadığım için şöyle bir şey var sadece. Ee, bizim çarşıda aşağıda bir Millet Kıraathanesi diye bir yer açılmış. Bu ders çalışabilmek için, kitap okuyabilmek için güzel bir yer. Kütüphane tarzı. İşte interneti vesairesi var. Yarın ya da öbür gün oraya gitmeyi deneyeceğim. İnşallah olursa hani evden kaçıp orada birkaç saat çalışıp en azından Ağustos'u çok boş geçirmemek istiyorum. Bakalım hani gidersem size de paylaşırım. Zaten Instagram'dan her şeyi paylaşıyorum. Ee, takip ediyorsanız biliyorsunuzdur. Böyle e, kafamda planlarımı yapıyorum ama nihayet yazıya dökülmüş bir şey yok. <sighs> Ay yoruldum, çok sıcak gerçekten şu an ter fışkırıyor her yerimden. O zaman görüşürüz bir sonraki videoda. Hepinizi çok seviyorum, öpüyorum. Kocaman öpücükler.